Dostlar, biraz İzmit'e gelmişiz. Türkiye kardeşlerimiz, dostlarımız, kardeşlerimiz buraya böyle anıt mezarı yaptırmış. Biz de bugün o anıt olarak geldik böyle. Bunlar böyle bir çekim yapalım böyle. Bakalım nasıl olacak yani. Ondan sonra güzel bir çekime devam edelim. Dostlar, buraya İzmit'e gelmişiz. Azerbaycan soykırımında Türk kardeşlerimiz böyle anıt park yapmışlar. Biz de bunu böyle çekiyoruz. Şu anda yürüdüğümüz Türk kardeşimizden Azerbaycan şeyimiz, bayrağımız böyle parkta dalgalanıyor. Allah Körfez Belediyesi'nden de razı olsun. Böyle bir işe imza atmış diye. Şu anda gelmişiz. İzmit'teyiz. Azerbaycan anıt mezarına gelmişiz. Hocalı soykırımda. Onun için böyle bir çekim yapak dedik. Dostlar, beğenip like yapmanızı bekliyoruz. Yorum da yapabilirsiniz. İki kardeşin nasıl bayrağı dalgalanıyorsa, dünya nasıl görüyorsa görsünler yani. Çok böyle kısa bir park. Ancak ki yapandan da Allah razı olsun. Türkiye Cumhuriyeti'nden de Allah razı olsun ki böyle bir kardeşlik anıt parkını her zaman yapmışsa.
Yani bayrağımız da, iki kardeşin bayrağı da her zaman dalgalanıyor. Biz gurbetteyiz. Böyle ani şeyleri çekiyoruz, paylaşıyoruz. Kardeşliği her zaman böyle görüyoruz. Yani görüyorsunuz, Körfez Belediyesi'nden Allah razı olsun Körfez Belediyesi'nden. Kardeşliğimizi böyle gurbette olsak da gene bayrağımız her yanda dalgalanıyor yani. Onu seviyoruz. Böyle anıta böyle de böyle bir yazı yazmışlar. Bayrağımız onsuz, parkımız onsuz kısa böyle. Ne kadar kısa olsa da bizim kalbimizde her zaman büyüktür. Allah yapandan da yaptırandan da Allah razı olsun. Nasıl anlatayım size? Dilim varmıyor söylemeye. İstanbul'dan geldik İzmit'e. Sadece bu anıt şeyi için geldik. Soykırım için. Yani yapan kısa da öz olsa da yani çok güzel şey yapmış. Körfez Belediyesi'nde Allah razı olsun ki böyle bir şeyler yapmışlar yani. Kardeşliği her zaman unutmamışlar yani. Yani Türk bayrağıyla da böyle gösterebilirim. Azeri bayrağı buradadır.
Yani sözünü nasıl diyeyim? Bir şey diyemiyorum. Yani gurbette olduğumuz için böyle şeyi gören zaman çok seviniyoruz. Hani gurbet demeyelim de burası kardeşimizin yeri. Kardeş vatanı. Görüyorsunuz dostlar. Nasıl diyeyim? Herkesin de böyle gelip böyle yerleri gezmesini, tozmasını, böyle anıt yerlerimizi gelip görebilirler yani. İşte sözünü burada bitiriyorum. Biraz da video yapalım.